Ben Demirci İmam Hatip Lisesi on birinci sınıf öğrencisi Mehmet Fatih Akbaba. Benim konum Mehmet Akif'in Asım'ında bilgi, çalışkanlık ve azim. Asım'ın neslini anlamak zor, anlatmak zor, yaşamak zor ama biliyoruz ki her zorlukla beraber kolaylıklar da vardır. Güzele ve iyiye ulaşmak istiyorsak eğer, Mehmet Akif'i ve Asım'ın nesli davasını anlamamız ve yaşamamız gerekiyor. Bugün ben sizlere Asım'ın neslinin bilgiye, gayrete ve azme olan ilgisini anlatacağım. Asım soruyor. Türk İslam medeniyetinin ilmi açıdan dünyaya katkısı nedir? Akif, medeniyet inşa etmek her topluma, topluma nasip olan bir haslet değildir. Biz bu konuda şanslı bir milletiz. Her şeyden önce dinimiz olan İslam'ın kadim ve çok zengin bir medeniyet birikimi var. İslam ilim adamlarının tıptan astronomiye, matematikten kimyaya, fizikten siyaset bilimine kadar dünyaya kazandırdıkları birikim bugün dahi insanlığın yolunu aydınlatmayı sürdürüyor. Asım soruyor. Batı medeniyetinin bilimine bakışımız nasıl olmalıdır? Akif, Batı'ya ve medeniyetine toptan düşman olunmaz. Onların faydalı ilimlerini alırız, zararlı olanlarını gümrükte bırakırız. Garbın eşyası eğer kıymeti haizse yürür, moda şeklinde gelen kötülük gümrükte çürür. Ne dünyaya ne de ahirete faydası olmayacak, dini inanç ve geleneğimize çatışan bilgi ülkemize ithal edilemez. Asım, Asım'ın neslinin bilime ve ilme karşı duruşu nasıl olmalıdır? Şunu unutmayın ki çağımız bilim çağıdır. Ama ne yazık ki milletin fertleri bilgiden yoksundur. Okur yazar oranının artması, gençlere çağın bilim ve tekniklerinin öğretilmesi mutlaka gereklidir. Ancak mukaddesata da saygı gösterilmelidir. İlim öğrendim diyenlerin milletin inancına saygısız olmaları, milli değerlere yabancılaşmaları halinde aydınlığa çıkmak mümkün değildir. Evet, ulumunu asrın gençliğine öğretelim. Mukaddesata fakat çokça ihtiram edelim. Asım soruyor. Üzerimize kara bulut gibi çökmüş bir tembellik var. Bizde leş, leşten daha hissiz, daha kokmuş can var. Üstad, kim nasıl ehya, ihya eder buyurdu. Akif buyurdu. Üç kıtada at koşturdu atan, onların en büyük gayesiydi ezan. Namaz, bayrak, iman ve vatan. Ecdadını zannetme, asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Sen de onları örnek alarak oku, çalış, araştır. Çağın yeniliklerini yakala ve daha ileriye taşı. Tembellik ve atalet senin kitabında olmasın.
Asım soruyor. Bilim ve teknikte bu kadar yol alan, adeta koşan batıya yetişmemiz mümkün müdür? Dünya koşuyor, söz mü beraber koşacaktın? Heyhat, bütün azmi sen arkanda bıraktın. Madem ki uyandın o derin uykundan, bir parçacık olsun, hadi hiç yoksa kımıldan. Bir parça kımıldan diyorum, yoksa mahvolacaksın. Geri kalmışlıktan kurtulmanın çözümü çalışmaktır. Çağın getirileri bağlamında özgür ve bağımsız bir ülke olabilmek, dünya milletleri arasında hürriyetini temin edebilmek ve insan olarak değerlendirilebilmek için mutlak surette çalışmak, dönemin ilmini öğrenmek, devletler karşısında varoluş mücadelesi ve birey temelinde millet olarak kabul edilebilirlik ancak bu şekilde mümkün olacaktır. Türk İslam topraklarında yaşayan insanlar da varoluşlarını temin edebilmek için mutlak surette ve ortak bir şuurla bu çalışma zihniyetini ve azmini kazanmalıdırlar. Asım soruyor. Gençlerin bir kısmı gelecekten umutsuz ve hayal kurmaktan bile aciz. Bu gençler nasıl tekrar hayal kuracak? Allah'ın birliğine, rahmetine ve keremine inanıp azmetmesi gerekirken gençlerin belki de dinin yanlış anlaşılması, yorumlanması ya da tam anlamıyla gerekliliklerinin hayata nakledilmemesi sebebiyle ümitsizlik batağına düşmesi olacak şey değil. Başa gelen felaketler karşısında hiçbir şey yapmayan ve yakınan gençler, ruhunuz bedeninizdeyken hala ne duruyorsunuz? Davransanıza. Hayal kurun, proje çizin, takip edin çağı. Ümitsizliğin en temel nedenidir hayalsizlik. Ayağa kalkıp bir şeyler yapmak yerine oturduğu yerden eleştirerek değiştireceğini mi sanır gençlik gidişatı? Asım yine soruyor. Toplumumuzun ilerlemesindeki en büyük engel sizce nedir? Akif, cehalet hastalığı. Milletlerin alçalmalarının sebebi cehalet hastalığıdır. Cehalet millete din ve namus bırakmamış, İslam'ın üzerine bir kabus gibi çökmüş, bize düşmanları üstün kılmıştır. Cehalet hakiki düşmandır. Öncelikle öldürülmelidir. Milletimizin düştüğü felaketin başı cehalettir. Milletin fertleri bilgiden mahrum durumdadırlar. Çağımızın bilgi çağı olduğu unutulmamalıdır. Bizlere yazık olsun. Yakın zamandaki ilimlerle bile ilgimiz yok. Çünkü onların cahiliyiz. Millet artık uyanmalıdır. Yoksa cehaletine kurban gidiyor. Allah'tan utan. Bari bırak dini elinden de gireceksen leş gibi topraklara kendin gir. Lakin dini bilime karşıymış gibi göstererek bizleri Allah ile susturmak ne anlama geliyor? Allah'tan utanmak gerekiyor ama utanmak da ancak ilimle olur. Asım soruyor. Son olarak bugünün Asım'ı nasıl olmalıdır söyler misiniz? Akif, Bugünün Asım'ı kendini geliştiren, azim ve gayret sahibi, kendini tembellik ve korkak, korkaklıktan arındıran nesildir. Bugünün Asım'ı, bugün içinde bulunduğumuz gereksizliklerden arınmış teknolojiyi iyiye kullanan, hiçbir kötü alışkanlığa bağımlı olmayan, yönünü ilme çevirmiş nesildir. Bugünün Asım'ı bütün unsurları ile topyekün bir milleti kucaklayan nesildir. Bugünün Asım'ı hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyip iman varsa imkan da vardır diyen nesildir. Bugünün Asım'ı şanlı bir ölümü namussuz bir yaşama tercih eden ve öleceksek adam gibi ölelim diyen nesildir. Bugünün Asım'ı milletin çıkarlarını kendi şahsi çıkarlarının önünde tutan ve millete hizmet gayesiyle yaşayan nesildir. Bugünün Asım'ı müjdeleyicidir. Bu müjdeleyicilik oldukça meşakkatli ve çok mesai isteyen bir yoldur. Rabbim bizleri Akif'in Asım'ı gibi din, iman ve vatan için yola revan olanlardan eylesin. Saygı ve hürmetlerimle sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sözü diğer